Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün alışveriş videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Sizlere de fikir olursa diye çekelim, paylaşalım istedik. Bakalım bugünkü alışverişimize neler almışız. Şöyle arkadaşlar, kışın artık olmazsa olmaz meyvesi mandalina ve ayva. Şok Market'ten ayvanın kilosu 11.90'mış, 0.605 gelmiş, 7.20 ödemişiz. Mandalina da 9.90'mış kilosu, 1.526 gelmiş, 15.11 ödemişiz arkadaşlar. Ayvayı da iki tane aldık ki tadı nasıl bilmiyoruz. Denemek için arkadaşlar. Şu şekilde mandalinamız. Valla ince kabuklu, güzele benziyor lezzeti de. Şöyle de arkadaşlar bir adet de ayva. Vallahi arkadaşlar olmazsa olmaz kışın vallahi meyvenizi falan eksik etmeyiniz. İmkanlar dahilinde tabii ki bizler de almaya çalışıyoruz. Hemen şunu şöyle alalım. Bir marketten de şöyle eşim turşu kavanozu almış arkadaşlar. Paşabahçe'nin 30 liraymış. Fiyatı da uygun arkadaşlar. Sizlere inşallah nasip olursa turşu yapacağım. Bir de tabii ki eve gelirken olmazsa olmazımız ekmek arkadaşlar. Çeşit çeşit ekmek almayı seviyor eşim. Böyle de odun ekmeği de almış. Onun da fiyatı 16.95'miş. Kavanoz şu şekilde arkadaşlar. 5 litrelik bir kavanoz. Cam kavanozda yapmayı tercih ettik ki inşallah güzel bir turşu yapacağız sizler için. O şöyle de arkadaşlar beşli ekmek olarak geçiyormuş. Odun ekmeğimiz. Şöyle biraz poşetten bakalım bir kenarından. O şimdi dilim dilim arkadaşlar. Tereyağı, reçel, böyle zeytinle mis gibi, yanında da çay ne iyi gider. <laughs> Şimdi diğer alışverişlerimize de bakalım. Şu şekilde arkadaşlar. Minik kuzucuğa da 35 liraya alt eşofman almış babası. Vallahi kış günlerinde evin içinde falan iyi oluyor arkadaşlar. Böyle de uygun bulunca mağazalarda gerçekten çok pahalı. Şöyle kumaşı da kalitesi de güzeldi vallahi. 35'e alalım giysin dedik. Hatta önceki videolarımda da bilirsiniz arkadaşlar. Şöyle de lastikli, cepli. Yani çeşit çeşit giysin. Şöyle paçalarda böyle yazılı, afilli, şekilli şüküllü şeyleri seviyor arkadaşlar kuzucuk. Onu bildiği için de böyle almış gelmiş.
Bir de arkadaşlar şöyle 100 liralık bir kırtasiye alışverişimiz var. Artık minik kuzucuk büyüyor. 3. sınıfa gidiyor. Ve seneye de arkadaşlar sınavlara hazırlanıyorlar. Artık denemeler, soru bankaları, yapıştırıcılar derken ihtiyaçlar hiç bitmiyor arkadaşlar. Şöyle de başlayalım istedik. Tüm dersler deneme sınavı 3. sınıf arkadaşlar. 8 adet 55 soruluk deneme sınavıyla, kitabıyla şu şekilde pirit 100 lira arkadaşlar. Gerçekten Rabbim hiçbirimizi gördüğümüzden geri koymasın. Hepimizin yar ve yardımcısı olsun diyorum. Şöyle deneme sınavında hatta içini bu şekilde arkadaşlar. Soruları falan da güzel. Ben araştırmıştım. Hani almak isteyenler olursa inşallah fikir olursa ne mutlu bizlere de. Şöyle de arkadaşlar ev tekstili yazıyor. Fişinde 120 liralık bakalım. Eşim sana bir sürpriz aldım dedi. Bakalım bana ne sürpriz almış. Paket paket çıkıyor ama. <laughs> Bir değil, iki değil. <laughs> Heyecan dorukta diye. Oo arkadaşlar tabii kahve sunumlarını, kahveyi çok sevdiğim için mini kuzucuk da böyle okey işareti yapıyor. Kupaları, kahve fincanlarını çok sevdiğimi bildiği için.
Beğendim valla.
Oo çok güzel ya, rengarenk böyle.
Şöyle
Kupalardan almış.
Buraya aç. Çıkar.
Onu da mini kuzucuk şöyle yan yana göstersin. Wow, çok teşekkür ediyorum. Canım benim, kesene bin bin bereket olsun inşallah. Şöyle valla bize bir misafir gelecek olursa arkadaşlar, şöyle Kütahya porselende bize şey getirsin, kahve fincanı takımı. <laughs> Benden mutlusu olmaz yani. Şöyle üçlü de koyalım. İster böyle kırmızı beyaz bayrağımızın renginde, ister siyah beyaz böyle Beşiktaşlı olanlar kimler bilmiyorum ama <laughs> mini kuzucuk da üçlü koydu. Hadi bakalım şimdi diğerlerine geçelim. Neler almış. Tabi bundan 6 adet arkadaşlar. İkişerli ikişerli. 2 siyah, 2 kırmızı, 2 beyaz.
Vay be.
Sevdiğim renkleri de biliyor arkadaşlar. Oo, çok güzel oldu vallahi.
Çok çok beğendim. İnşallah bunlarda da güzel sunumlar yine yaparım sizler için. Şimdi bunlarla beraber arkadaşlar poşetten bir şey daha çıkıyormuş. Bakalım. Abo. <laughs> Bu ne böyle? Ceren zeytin çizme makinesi diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Böyle teknolojik ürünleri, pratik ürünleri eşim gidiyor, seviyor arkadaşlar, buluyor. Şöyle de bir tanesini çıkarıyor hemen sizler için.
Zeytini koyuyorsun, basıyorsun.
Vay be, zeytini koyuyoruz arkadaşlar bu şekilde. Artık elimiz böyle bıçakla çok, çünkü elimi kestiğim için, parmağımı kestiğim için ben. O da dayanamamış artık elindeki çiziklere son diye. <laughs> Gitmiş böyle zeytin çizme makinesi almış. Mini kuzucuk da tabii şimdi hep beraber yeni gördüğümüz için arkadaşlar sizinle beraber çekiyoruz videolarımızı. O da şimdi merak ediyor sağına soluna. <laughs> Şöyle biraz daha yaklaştır bakalım ikisini de.
Ben de bir altına bakayım.
Bir de altını çevirelim bakalım nasılmış. Oo.
Kesme bıçakları var.
Kesiyor böyle.
Ha, şurada şöyle bıçakları var arkadaşlar.
Böyle onlardan
Bastırdığın zaman oradan üçlü şekilde çiziyor. Ya neler çıkarmışlar vallahi ya.
Keşke bizim de bir limonumuz olsaydı ya bir deneseydik.
Zeytinimiz değil mi? Zeytinimiz.
Aynen.
İnşallah bunda zeytin çizerken de yine gösteririz arkadaşlar zeytin zamanında. Evimizde bizimle beraber yaşayan böyle de minik bir, küçük bir dostumuz var. Sevimli bir dostumuz var arkadaşlar. Bunu da unutmadık. <laughs> Sizin için de zile nasıl vuruyor yani. Ben konuşuyorum diye. Çok sevimli arkadaşlar. Bunu da unutmadık. Gerçekten buna da değer veriyoruz. Kendimize nasıl özen gösteriyorsak bunlar da bizim sevimli dostlarımız. Bakalım eşim bu minik kuzucuk için, bu minicik muhabbet kuşumuz için, pamuğumuz için bakalım neler almışız. Onun için de arkadaşlar Pet Shop'a ne kadar ödemiş? 57,5 lira ödemiş arkadaşlar. Hemen neler aldığına bir bakalım. Oo, şöyle akıllı yemlik almış arkadaşlar. <laughs> Ne kadar büyükmüş bu. Bir yere falan gittiğimizde koyarız. Güzel olur arkadaşlar. Akıllı yemlik. Yeni yeni şeyler oluyor onun da. <laughs> İşte arkadaşlar ya insanı seven, doğayı seven, diğer canlıları seven herkesi, her şeyi sever diye düşünüyorum. O suluk da kıyakmış yani. Bu sefer de sarı. Önceki de maviydi, lacivert, sarılı. Yine gitmiş Fenerbahçeli renkleri bulmuş yani eşim. <laughs> Bak bak arkadan da nasıl konuşuyor. Bak ona aldığımız için cici kuş deyince arkadaşlar o da arkadan böyle onun hakkında konuştuğumuzu biliyor.
Gel gel diyor böyle. Şu da gaga taşı. Şu şekilde, vay be, işte her şeyin yenisi böyle. Oo, en sevdiği. <laughs> Daldarı en sevdiği arkadaşlar. Yani bunu kıpır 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 böyle yiyor. Tabii pahalı da bir şey. O yüzden seviyor da. Tabii bir de şöyle yemini almış gelmiş. Fazladan elimizde bulunsun diye arkadaşlar. Şöyle koyalım. Bu güzel videoyu bu güzel pamukla, sevimli dostumuzla kapatalım arkadaşlar. Eşim bu şekilde elinden daldarıyı yediriyor. <laughs> O mutlu, biz mutlu arkadaşlar. Şöyle nasıl da böyle keyifli, tabii buldu pahalı yiyeceği. <laughs> Nasıl aranıyor. Umarım sizlere de güzel bir video olmuştur, güzel bir fikir olmuştur. Keyifle izlemişsinizdir arkadaşlar. Her gün yayındayız. Evimizde, mutfağımızda yaptığımız tarifler, sunumlar yanı sıra pratik lezzetleri denediğimiz gibi yaptığımız alışverişleri de sizlere fikir olursa diye çekiyoruz, paylaşıyoruz. Yanımızda olan, desteğini esirgemeyen, beğeni yorumlarıyla yalnız bırakmayan herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, cansınız. Allah'a emanet olun, sağlıcakla kalın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.